Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle çiğdem çiçeğini yapacağız. Çiğdem çiçeğini normalde başörtü kenarlarına iğne oyasıyla tutturuyoruz ama bugün farklı bir formatta kullandım ben çiğdem çiçeğini. Şu şekilde biliyorsunuz bu aralar fisto üzerine yaptığımız organze kurdeleden çiçeklerle havlu kenarı yapacağız. Fistomuz şu şekilde. Ben bunun videosunu ayrı bir şekilde çekeceğim. Nasıl monte ediyoruz, bunları nasıl kullanıyoruz diye. Fakat bugün çiçeğini yapacağız, çiğdem çiçeğini. Bu yaptığımız çiçekler sadece başörtü kenarına değil, bu şekilde süslemelerde de kullanabiliyoruz. Mesela arkadaşlar bunu bohça kenarlarında, seccade üzerlerinde, her yerlerde kullanabiliriz bunu. Bu şekilde çiğdem çiçeğimiz. Şimdi bunun için bize lazım olan malzemelere geçelim. Bunun videosunu çekeceğim arkadaşlar. Şimdi bunun için bize 6 santimlik 5 tane kurdele lazım. Şu şekilde. Ortasına da şöyle boncuk kullanacağım ben. Siz istediğiniz şekilde boncuk kullanabilirsiniz. Şimdi tabii büyük iğnemiz var her zamanki gibi. Şöyle yorgan iğnesi kullanacağım ben. Arkadaşlar şimdi bu şekilde katlayıp şuradan başlayacağız ama ben işim kolaylaşsın diye şöyle sadece ortalarından tutturuyorum. Zaten altını keseceğiz biz onun. Hani böyle işinize yarar, hemen dağılmaz, daha güzel tutturulur diye ben şöyle tutturuyorum. Siz isterseniz de hiç tutturmadan devam edebilirsiniz. Yani kişinin yaptığına bağlı. Şimdi şöyle tuttuk, 6 santimdi bu. Şu şekilde şu ucundan şöyle iğne oyası tüyümü atalım. Şu fazlalığı bir keselim şuradan. Buradan tel almaya başlayalım.
Şu şekilde teyeli aldım ben. İkincisini de aynı bu köşeden başlıyorum. Şöyle. Yani açık tarafları hep bu tarafa bakıyor. Sol tarafa bakıyor, unutmayın. Şöyle dördüncüyü de taktık. Beşinciyi de takalım arkadaşlar. Şöyle taktık. Şöyle kestim ben. Şu şekilde yaktım. 5 tane. Şöyle tuttum. Şöyle geçirdim. Şu şekilde yaptım. Bu şekilde çiçeği hazırladım.
Şimdi aslında bu taşı dikerken pembeyle dikmem gerekiyordu ama yanıma pembe ip almamışım. Bunu havluda yaparken ben havlu kenarı için kullanırken yeşilleri tel aldım çiçeğe, bu altına. Ondan sonra boncuğunu tutturdum. Ama şimdi farz edelim ki bunu başörtü kenarında kullanacağız. Bu taşı isterseniz daha küçük kullanabilirsiniz. Ben şimdi havluda kullanacağım için biraz daha büyük kullandım. Burasının ipini normalde pembe kullanın. O zaman hiç belli olmaz. Ben pembe ip almamışım yanıma. Bunu şu şekilde isterseniz arkadaşlar şuralarından tutturarak yapabilirsiniz. Ben hatırlıyorsunuz başörtüye yapmıştım. Bu iki tanesini pembe yapmıştım. Üç tanesini gri yapmıştım bu şekilde. Böyle farklı renkler de yapabiliriz. Bunları yeşil, bu taraflarını da pembe yapabilirsiniz. Yani size kalmış. İsterseniz şuralarından iğne oyasıyla tutturabilirsiniz. İsterseniz iğne oyasının başörtünün kenarına şu şekilde tutturabilirsiniz. Şöyle üç tanesi farklı renk olur başörtü kenarında. Şu iki tanesi başörtünün renginden olur. Ya da tam tersi, şuralar mesela başörtü gridir. Buralar pembe olur, buralar gri olur. İsterseniz şöyle ucundan tutturabilirsiniz. İsterseniz şu şekilde de başörtü kenarına tutturabilirsiniz. Bu şekilde yeşillerle güpüre ekleyince daha değişik durdu. Bu şekilde başörtünün kenarına yapılırken daha değişik duruyor. Şunu tamamlayalım. İpi mutlaka şey yapın arkadaşlar. Pembe kullanın. Yani ana renginden kullanın. İstediğiniz her yerde bu kurdeleleri kullanabilirsiniz. Altına bu şekilde yeşil yaprak. Gerçi bunun videosunu çekeceğim ben. Bitireyim. Videosunu çekeceğim. Şimdiden yapacak arkadaşlara kolay gelsin. Çiğdem çiçeğimiz bu şekilde hazır.